Merhaba. SMA hastalığı, Yunus Emre gibi masum çocukları etkileyen ölümcül bir hastalıktır. Bizler SMA hastası olan Yunus Emre'nin yanındayız ve ona umut olmak için harekete geçiyoruz. Yunus Emre bu zorlu mücadelesine gülümseyerek ve inanarak devam ediyor. Şimdi sıra bizde. Yunus Emre'nin tedaviye erişmesi ve yarınlarımıza umut olması için elimizden geleni yapmalıyız. Onun daha parlak bir geleceğe sahip olması için, nefes alması için gelin birlikte hareket edelim. Ona destek olalım. Ona umut olalım. Yunus Emre'ye her bağışla bir nefes olalım.
İyi günde, kötü günde hep bir aradayız.
Her afette, her felakette ön sıradayız.
Biz Adalet Bakanlığı'nın gizli kahramanlarıyız.
Yılmayız, yorulmayız, yıkılmayız.
Gücümüzü imanımızdan alırız.
Gücümüzü al bayraktan alırız.
Gücümüzü vatan sevdamızdan alırız.
Gücümüzü devletimizden alırız.
Gücümüzü bir olmaktan alırız.
Bir olursak çok oluruz. Çok olursak daha güçlü dururuz. Çok olursak daha güçlü dururuz.
Yunus.